Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Mert'le birlikte sayısalda derece isteyen öğrenci arkadaşlarımız için yazın ne yapılmalı?
Ne yap?
Bunlardan bahsedeceğiz. Hem kendi deneyimlerimizden hem de arkadaşlarımızdan, çevremizden gördüğümüz, edindiğimiz bilgilerle tavsiyeler vermeye çalışacağız. İstersen doğrudan bir sayısal öğrencisi, derece isteyen sayısal öğrencisi yazın ne zaman çalışmaya başlamalı?
Evet.
Bundan başlayalım.
Şimdi burada bu videoyu açan herhangi bir insan için söylediğim şeyler biraz radikal ve ağır gelebilir ama gerçekten <laughs> öncelikle bu videonun en önemli kurgusu, sen sayısal derece yapmak istiyorsan kesinlikle çok sıkı çalışman gerek.
Evet, yani çok çalışman gerekiyor.
Yani bunu kesinlikle.
Yani normal bir öğrenciden kat kat fazla çalışman gerekiyor.
Evet, baskı kurmak için söylediğimiz bir şey değil. Hepimiz bu süreçten geçtik. Bu süreci defalarca gözlemledik. Kendi öğrencilerimizle gözlemledik. Kendimiz öğrenciyken gözlemledik. Arkadaşlarımızla gözlemledik. Sıkı çalışacağız. Bu kesin.
Evet, ya çok çalışacaksın.
Peki ne zaman çalışacağız?
Şimdi 11 bitti. Temmuz ayındayız. Bu videodan sonra doğrudan belki bir 5-6 günlük tatille birlikte çalışmalar başlanır. Neden başlanmasın?
Kesinlikle.
Burada yapılması en önemli şey aslında eksiğine göre birazcık takvimi erteleyebilirsin belki. Senin 11'in 9-10'un vesaire eksikse öyle çok erteleme lüksün yok. Böyle bir bol bol vaktin, yatayım, dinleneyim vesaire gibi vaktin yok.
Kesinlikle.
Çalışmaya en erken vakitte başlaman lazım. Sen ne zaman başlamıştın?
Öncelikle bence 11 bitti. Ben artık YKS öğrencisiyim mentaline girdiğiniz an siz sınava çalışmaya başlamışsınız demektir. Ben buna ne zaman girmiştim? 11 kapandı. Sonra çok ufak bir tatil yaptım.
Hı hı.
Temmuz'un başı gibi başladım. Bir de 1 Ağustos'la 10 Ağustos arasında bayram vardı. Bayramda da tatil yaptım. Yani 10 Ağustos'tan sonra çok sıkı çalıştım ama Temmuz ayında da bolca çalışıyordum. Yani 1 Temmuz'da çok net bir şekilde başladım diyebilirim. Ben burada kendi bir tecrübemden bahsetmek istiyorum. Benim yazın şöyle bir kusurum vardı. Benim <laughs> yani kurumum sabah başlıyordu, akşam 7'de bitiyordu ve ben <laughs> prensip gereği biraz da rahat bir insan olduğum için ya zaten sabah gittim kuruma, ay çok iyi. 7'den sonra ben asla ders çalışmadım hiçbir yaz. Kışında da pazar günleri öğleden sonra ders çalışmama hastalığım vardı ilk dönem.
Hı hı.
Sonra bir baktım konular yetişmeyecek. Ben geri kalıyorum. İstediğim yerde değilim. Sonra kendime hep şey diyordum. Ya sınavın sonucunda istemediğim bir sonuçla karşılaşırsam bu yazın bu tarihe kesin dönmek, bunları değiştirmek isterdim diyordum. Siz de bunları dememek için yazın sanki sabahtan akşama kadar vaktiniz varmış gibi benim gibi 7'den sonra çalışılmaz, 8'den sonra çalışılmaz gibi bir psikolojiye girmemek gerek. Tabii yapmayı sevdiğiniz şeyler olabilir. 2 saat spora gitmek, 3 saat arkadaşlarla oturmak ama gün 24 saat ve bence bunun verimli bir 7-8 saati yazın çalışılması çok gerekli.
Hı hı. İnanılmaz. Ya 7-8 saat verimli çalışmak demek yazın 12'ye başladığında senin 10 adım önde başlaman gerek.
Çok gerekli. Kesinlikle.
Hem mental anlamda rahatlık demek hem de göreceksin, netlerinde de göreceksin. Çalışma saatlerindeki verimliliğinde de göreceksin o alışkanlıktan ötürü. İnanılmaz saatler 7-8 saatler ki ben de çalışıyordum.
Evet.
Ben yazın 7-8 saat çalışıyordum ama benim çalışma vaktim biraz daha Temmuz sonuna doğru kaymıştı. O arada yani ne yaptığımı da hatırlamıyorum açıkçası. Yani takılıyordum öyle, tatile falan da gitmemiştim bir yerlere.
Öyle vakit geçiriyordum ama Temmuz sonuna doğru yanlış hatırlamıyorsam ben çalışmaya başladım. Özellikle bizim okulda TYT Fen kampımız vardı. Ondan önce böyle hafif hafif başlamıştım bir tekrarlarla birlikte.
Evet, biz de zaten bir anda ilk gün 7-8 saat yapın demiyoruz.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ama bence her öğrenci 3-4 saat o günü masada geçirmeli. En kötü gününde bile.
Evet. Aynen.
Yaz için konuşuyorum.
Aynen.
Çünkü okul başladığında şeyi fark edeceksiniz. 12 konularını anlamak biraz ilk başladığında ya bu logaritma neydi, çembersel hareket neydi, elektroliz neydi? Ben ilk elektrolizi gördüğümde çok zorlanmıştım.
Evet, elektrokimya.
Tamam, sonrasında oturuyor, bir sıkıntı yaşamıyorsun ama onları da sindirmek için bir süreç. 12'ye de vakit harcaman gerekecek. Yani okul günleri ben yazın gördüğüm soru sayılarının yanına bile yaklaşamıyordum. Saatlerin yanına bile yaklaşamıyordum. O yüzden 7-8 yapabiliyorsan 8-9 ne harika, ne güzel.
Evet, kesinlikle. Ya bir de yani gün planlaması da çok rahat. Yani saat 10'da uyandığını varsayalım. 11'de derse oturdun. Hadi diyelim 6 saat çalışıyorsun. Akşam 5'te 6'da işin bitiyor. 6'dan gece 12'ye kadar yine arkadaşlarına takıl.
Evet.
Yine gez, yine dolaş, kafanı dağıt.
Kesinlikle.
Yani ki yaz zaten sabah sabah öğlen sıcağında dışarı çıkılmaz yani.
Evet.
Akşam vakti çıkarsın. Akşam vaktine kadar otur dersini çalış.
Yani.
Yani evdesin, bir şey yok, işin yok, gücün yok. Çok güzel bir vakit. İnanılmaz bir vakit. Şimdi en optimal senaryo konuşalım peki. Yani ne zaman başlar? Şu an sen YKS'ye çalışacak olsan 11'den sonraki halinle. Ne zaman başlarsın?
Okul biterdi. Kurban Bayramı da artık geriye doğru şey yapıyor ya.
<laughs>
Kurban Bayramı önemli bence. <laughs> Güzel yani. Onu da şey yapalım. Yani bayram da yok. Ailemle tatil durumuma bakardım. Ailemde zaten 12. sınıf olduğum için hadi seni tatile götürelim gibi bir şeyleri de yoktu.
Evet.
Tabii bence okul bittikten sonra bir hafta dersten elini ayağını çekmek, 11'in yorgunluğunu atmak bence güzel olabilir.
Yani evet. Bir hafta, 2 hafta.
Okul yine 22 Haziran'da kapandığını varsayıyorum. Bir hafta dinlenir. 1 Temmuz'da başlardım. Hem güzel de bir tarih. 1 Temmuz bence çok güzel bir tarih.
Ya ben de mesela 15 Temmuz civarı başlardım diye düşünüyorum. Hatta 15 Temmuz başlayamazdım. Annemler evde olurdu büyük ihtimal. Annemlerin olmadığı bir gün tatil ya 15 Temmuz. O gün dışında bir vakitte kendi başıma planımı yapar başlardım.
Evet. İşte Temmuz'un ikinci pazartesisi.
Yani gibi aynen böyle bir 2 hafta, 3 hafta bir kendime kafa tatili verirdim.
Mantıklı.
Sonrasında doğrudan start verirdim. Şimdi peki neden bu gerekli? Bize ne avantaj sağlayacak?
Ben o bir haftalık tatilde kendimi şunu hazırlamaya çalışmıştım. Yani kendime verdiğim tatilde.
Hı hı.
Ben artık 12'yim. Benim ciddi sorumluluklarım var ve bir derece öğrencisi şunu kafasına taksın.
Aynen.
Benim işim ders çalışmak.
Evet, kesinlikle.
Buğra bunu videolarda defalarca söyledi.
Kesinlikle katılıyorum.
İşim ders çalışmak. Maalesef ki işin ders çalışmak.
Evet. Yani bu 8-5 mesai gibi düşünmek lazım bunu.
Evet.
Senin görevin YKS'ye girmek, ona hazırlanmak, senin geleceğini oluşturmak ve bunun için sen 8-5 mesai yapacaksın. Hatta daha fazla belki ek mesailer yapacaksın.
Daha fazla.
Bildiğin çalışan gibi, mesaili çalışan gibi oturup dersini çalışacaksın. İşin bu.
Kesinlikle.
Yani sen bir yemek molası vereceğin zaman, bir ihtiyaç molası vereceğin zaman bunu çalışma saatlerinin dışına yedirmen gerekiyor. Senin asıl işin ders çalışmak.
Asıl işin ders çalışmakta Yani ben 2 saat film izleyeyim, ondan sonra filmin bitince derse çalışayım değil. Hayır, ben ders çalıştım, 1,5 saat bir mola açığım çaldı.
Aynen.
Tamam, o arada film izleyeyim demesin.
Aynen.
Yani burada şunun farkına varmak gerek. Sorumluluklarını önce ders olarak yaptıktan sonra geri kalan yapman gerekenleri dersin etrafında şekillendiriyorsun.
Aynen. Hı hı.
Yani çarşıya gittim, o yüzden ders çalışamadım gibi cümle kurmak biraz sayısal derece öğrencisi için yapmaması gereken şey.
Evet. Evet.
Ben bugün ders çalıştım, kalan vaktimde çarşıya gittim.
Bir de şöyle de bir durum var. Bahaneler de bahaneleri doğurur. Yani sen ne kadar bahane üretmeye kendini hazırlarsan, buna okey olursan sonrasında üreteceğin bahaneler de ardı sıra çok gelecek.
Kesinlikle. Evet. Daha da kolaylaşıyor. İlk bahaneyi ürettikten sonra.
Çok daha kolaylaşacak. Aynen. O yüzden ben bir YKS öğrencisiyim. Benim ders çalışmam lazım. Oturup saatlerimi vermem lazım. Ben 12'ye geçtiğimde arkadaşlarımdan çok daha avantajlı bir konumda olmam lazım ki işim daha kolay olsun, psikolojimi daha kolay toparlayabileyim.
Evet.
Kendimi kıyasladığım sayılı rakipler olsun. İster istemez bu düşünceye giriyor çünkü derece öğrencisi. Okulunda tabii büyüklüğüne göre, iyiliğine göre en azından böyle bir 4-5 kişiyle ben kendimi kıyaslıyordum sürekli.
Hı hı.
Neden daha iyi değilim diye. Ama bir de kendini 40 kişiyle kıyaslamak var. Yani ben neden 40 kişiyi geçemiyorum diye düşünmek var. Kendini bir pozisyona sokmak istiyorsan, avantajlı bir şekilde başlamak istiyorsan yazın oturup dersini çalış.
Evet.
Kafanda ben YKS öğrencisiyim ve ben bir şeylerden feragat edip ders çalışmam lazım, oturtmak lazım.
Evet.
Öyle bahanesi işte yatayım, dinleneyim, yok şu zaman çalışırım, bu zaman çalışırım, böyle bir olay yok.
İyi bir şey istiyorsan, iyi bir şekilde çalışmıyorsan bir anlamı olmuyor.
Ya bu bir zorunluluk ama neyin zorunluluğu?
Evet, bir zorunluluk.
Sen derece istiyorsan.
İyi bir geleceğin. Evet.
Hani sen iyi bir gelecek istiyorsan zorunluluk. Yoksa tabii ki de kimsenin kafasına silah dayayıp oturup ders çalıştırmıyorlar.
Evet. Evet.
Hepimiz kendimiz karar verip bu işe başladık. Bir de kendinize bir motivasyon da belirleyin. Şöyle bir durum var. Şimdi yazın başlayacaklar, evet. Diyelim çok büyük bir motivasyonla süreyle başladılar. 12'ye geldiklerinde bunu 9 ay daha sürdürmeleri gerekecek. Bu nasıl mümkün olacak? Orada işte kendinizi ben bunu 9 artı yazın hadi 2 ay çalışın, 11 ay ben bunu devam ettireceğimi kendinize yedirmeniz lazım.
Olmuyor.
Tabii ki arada iniş çıkışlar olacak.
Evet.
Bunun kaçınılmaz şekilde olacak ama bunu kendinize oturttuktan sonra gelebilecek her türlü problem, sıkıntı kendi içinizde halledebileceğiniz pozisyonda olacak.
Evet.
O yüzden en önemlisi kafayı oturtmak buna. Ben derece öğrencisiyim, ben derece yapacağım ve buna yönelik çalışmam lazım. Kendinizi dışarıya kapatın. Bu hem tavsiye anlamında kendi planlamanızı oluşturun. Sonrasında tavsiye anlamında kapatın.
Bir oyun planı çizmek bence Temmuz'da faydalı olacaktır. En azından yazın neyi bitireyim, okul başlayınca neyi bitireyim.
Evet, evet. Kesinlikle.
Biraz da kervan yolda düzeliyor. Buna bir şey diyemeyiz.
Orası öyle.
Bir şeyler artar, azalabilir, değişebilir, yön kaybolabilir ama bir plana sabit kalabilmek için yazı iyi değerlendirmek, neyi ne yapacağınızı görmek ve bence şu da bir gerçek. Her insan her şeye aynı şekilde, aynı güzellikte çalışamıyor. Mesela biri yazarak çok iyi çalışır, biri dinleyerek çok iyi çalışır, biri izleyerek.
Hı hı. Yazın mesela bunu keşfetmek için inanılmaz bir zaman.
Bunu kesinlikle.
Yani senin yazın buna ayıracağın 2 saat sınav döneminde, yani 12 döneminde ayıracağın 2 saatten çok çok daha boş bir zaman aslında.
Kesinlikle.
Yani çok rahat bunu yapabilirsin.
12'nin sonunda Çoğu YKS öğrencisi yapması gereken doğrunun ne olduğunu farkına varıyor ama bunu yapabilecek vakti kalmıyor.
Evet.
O yüzden kendi doğrularınızı yaratabilmek için yaz tatili çok önemli.
Evet. <laughs>
Çok fazla yaz tatilinin öneminden bahsettik ama bu videonun <laughs> zaten konsepti bu.
Evet. Evet, bu videonun amacı o zaten.
Yazın çalışacaksınız arkadaşlar.
Yani bu videoyu gerçekten bir derece isteyen öğrenci arkadaşımız şu an bilgisayar karşısında bizi izliyor. Benim en büyük tavsiyem sen kendi otur. Ne istiyorsun buna bir karar ver. Sonra kendi konumunu bil. Burada herhangi bir ego, kendini üstün görme, küçük görme yaşanmasın. Sen kendi konumunu tespit etmek durumundasın. Ben neredeyim?
Eksiklerini.
Aynen. Ben neredeyim? Nereye çıkmak istiyorum? Bu yolda ne yapmam gerekiyor? Burada istersen hani YouTube gibi bizden, başka yerlerden tavsiye al. Öğretmenlerine sor, arkadaşlarına sor. Kendine uygun bir planını belirle.
Hı hı.
Ben neyi ne zaman yapacağım, neyi ne zaman bitireceğim.
Evet. Kaba taslak da olsa.
Aynen kaba taslak da olsa bir kafanda bir plan olmak zorunda. Sonrasında geç kalmadan bu startı ver. Şöyle de bir durum var. Başlangıçta tabii ki de çok zor ders çalışmak.
Hı hı.
Ya ben zaten ders çalışmanın insan fıtratına aykırı bir şey olduğunu düşünüyorum. Saatlerce bir masa karşısında oturup bir şeyleri anlamaya, ezberlemeye çalışıyorsun, öğrenmeye çalışıyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok zaten ama hani buna sen zaten kendine aykırı olan insan en rahat konum işte kimyada vardı ya, düşük enerji, maksimum düzensizlik.
Bence aynen.
Sen zaten insan vücudu ona gitmeye çalışıyor. Sen bunu engelleyip kendini masa başına oturtmayı öğren. Bir hafta, iki hafta. Sonra bir planlaman doğrultusunda ilerlemeye başla. Sonra zaten şeyi fark edeceksin. Hani ben nelere ihtiyacım, aynen nelere ihtiyacım olduğunu süreç içerisinde de anlayabiliyorum, fark edebiliyorum.
Yaptıkça oluyor. Hı hı.
Bunu fark edeceksin.
Kesinlikle.
12 başı geldiğinde de işler senin için çok kolay olacak artık.
Evet. En azından şu an masa başında hiç oturamayan birisiysen bile bir 30 dakikalık 40 dakikalık etütler halinde başla. Sen de zaten yazın sonunda artık 1,5 saat böyle mola vermeden çalışabildiğinin farkına varacaksın.
Kesinlikle.
İlk başlangıç gerçekten zorlu. İnsan rahat olduğu konumu, konfor alanını seviyor. Ama konfor alanından çıkabilen belli sayıda, hani sizin için derece tanımı değişir. Kimi için ilk 10 bindir, kimi için ilk 1000'dir, kimi için ilk 100'dür. Ama bunların her biri için de bayağı çalışmak gerekiyor yani.
Evet, kesinlikle.
Hep şey denir ya, ilk bine girmeye aday 5-10 bin insan var.
<laughs>
Gerçekten öyle. Benim çevremde ilk bine girmeye aday çok fazla insan vardı.
Öyle.
Kimisi 5-10 bin arasında kaldı. Kimi ilk bine girdi. Kimi daha iyi yaptı, ilk 100'e girdi.
Evet.
Ama gün sonunda hepsi çok zor şartlardan geçti. Hepsi bolca çalıştı. İlk startı vermek dediğim gibi çok zor. O yüzden en kısa tarihte bu işe başlamanız gerekiyor ki doğruyu yanlışı da görecek, tartacak zamanınız olsun.
Evet. Evet. Ya şimdi sen bu videoyu izliyorsun. Bu videoyu bir bitir. Sonra bir bak, bir tavsiyelerini al etraftan.
Evet.
Kafanda bir ders nasıl çalışılır, yazın ne yapılmalı bunu bir oturt. Sonra kendi konumunu öğren. Bunu nasıl öğrenirsin?
Hı hı.
Deneme çözebilirsin. Eski konuları bir böyle göz atıp ben neyi tam biliyorum, neyi tam bilmiyorum bunu tartabilirsin. En garantisi de nedir? Bütün konuları baştan sona gir.
Evet, kesinlikle. Vaktin var.
Baştan sona gir. TYT'yi baştan sona gir. 11'e baştan sona gir. Her şeyi bir bitirecek bir planlamanı yap.
Hakkıyla.
Neler çözeceksin, hangi kitapları bitireceksin, bunun planlamasını yap. Bu 3 günde falan yapılır en garanti şekilde.
Hı hı.
3 gün sonra da dersine başla. Niye başlamayasın çünkü yani?
Ve hani hep şey denir ya, tavsiyeleri al ama kendi akıl süzgecinden ve kendi konumundan değerlen.
Kesinlikle.
Yani bizim burada dediğimiz şeyler bizim gördüğümüz, bizim kendi potamızda erittiğimiz tavsiyeler.
Aynen. Hı hı.
Sana uyar uymaz, burada kimseye de zaten herhangi bir zorlama yok. Biz sadece genel gördüğümüz şeyleri anlatıyoruz.
Tabii ki.
Ama yazın çalışın.
Yazın çalış.
Kesinlikle.
Olmuyor.
9, 10, 11'i çok çok dolu geçirmişsen tamam hadi yazın çalışmadın ama 12'de hayvan gibi yine çalışman lazım.
Kesinlikle.
Yani mesela ben sınavdan sonra bazen bana alt dönemden arkadaşlar soruyordu nasıl kazandın, ne yaptın falan filan. Ya benim ilk cevabım şeydi, ben hayvan gibi çalıştım. Ben işsiz gibi ders çalıştım sadece.
Kesinlikle.
Başka hiçbir şey yapmadım.
Benim de öyle.
Yani çünkü bu yol şey değil. Ben üniversiteye geldikten sonra da açıkçası öyle arkadaşlarımdan hiç ya ben çok, çok çalışmadım bilmem ne hiç duymadım ya. Herkes çok çalışmış. Hatta hani ben şey diyorum.
Hala üniversitede de çalışıyorlar.
Zaten.
<laughs>
<laughs> O yüzden ders çalışmak zorunda olduğunuzu, yüksek saatler ayırmak zorunda olduğunuzun farkında olmanız lazım.
Peki bu saatlerde ne yapsınlar? Yazın neler çalışılsın?
Ona girelim. Şimdi bence en baştan bir girelim. TYT, ders ders, sonra AYT diye devam edelim. Şimdi TYT Türkçe.
Olur.
Dil bilgisi kesin ya çıtır çerez bir şey.
Direkt.
Yani bu şunu da belirtelim.
Kesin.
Şimdi biz burada bitirsin diye bir kelime kullanıyoruz ama bu bitirmek çalıştın oldu bitti bir daha çalışmayacaksın demek değil. Dil bilgisi aynen.
Düzenli periyotlarla sorusunu çözmek, tekrarını yapmak, gerekirse bir şey unuttuysan soru çözüm videosu izlemek şeklinde bir aktif olarak bitirdiğin ve arka planda da pasif bir şekilde ya haftada 2-3 dil bilgisi denemesi çözerek bunu tekrar ettiğim bir sürece biz bitirmek diyebiliriz.
Kesinlikle. Aynen. Aynen. Ya bitirmek şöyle bir analitik tanım yapacağım. Çalıştın, bir hafta sonra konunun %60'ını hatırlıyorsan tamam. Bitirmişsindir sen. Hani %60'ın üstü çok iyi zaten de.
Evet.
Çünkü burada önemli olan şey şu bitirmekte. Sonrasında çalıştığında sen çoğu şeye aşina olacaksın. Göz aşinalığı, kulak aşinalığı.
Soru pratiği.
Ya biz şu an hala soruları çözebiliyorsak bundan kaynaklı zaten. Başka bir şeyden değil. Yani ben bir konuyu belki şu an bir öğrenciye 15 dakikalık tekrarla anlatabilirim.
Hı.
Yani o pozisyonda hissediyorum kendimi. Çünkü o aşinalığın hala içeride bir yerde var olduğunu düşünüyorum.
Bir bakınca geri geliyor bilgiler.
Devam edelim. Aynen. Dil bilgisini hallettik. Taradık. Güzelce bir hallettik.
Paragraf rutin çözüyoruz.
Paragraf rutin at. Hani bu sevmiyorsan hele paragrafı kendini bir zorla.
Az da olsa başla.
Kendini bir zorla oturtman lazım. Ya hele ben Türkçeyi sevmeyen biriydim zaten.
Hı.
Yaptığım yanlışlardan biri yazın hiç paragraf falan çözmedim ben. Eylül'de başladım paragrafa, Aralık'ta bitirdim. Yani orada paragraf çözdüm, çalışmamı yaptım. Benim 12'den vaktimi çaldı mesela ekstra olarak. Sen böyle bir vakit çalınmasını istemiyorsan ki optimal senaryoda çalınmaması lazım. Yazın paragrafını yap günlük. Hadi diyelim hiç sevmiyorsun, gün aşırı yap.
Türkçe çok basit. Türkçe açısından yani.
Aynen, Türkçe çok basit.
Paragrafını her gün çöz, dil bilgisini bitir.
Aynen.
Denemelerle de en sonunda destekle.
Arada bir belki deneme asılabilir.
Evet.
Çok aynen çok da zorunlu değil.
Haftada 2-3 deneme.
Gelelim sosyal çalışmaya gerek var mı?
Olur. Yazın bence gerek yok.
Gerek yok. Hiç girmeyin. Çok daha büyük baba şeyleriniz var yani.
İkinci dönem halledersiniz. Evet.
Gelelim fene, sonra matematiğe dönelim.
Tamam.
TYT Fen'de ne yapılır?
Bağlayıcı konular iyi bir iki kaynaktan, güzel iki kaynaktan bence yazın bitirilmeli.
Aynen. Seviyene göre kolay...
Peki bağlayıcı konular ne? Onu da açıklayalım.
Şimdi şunu söyleyeyim. Seviyene göre kolay orta, orta üstü kaynak. Ben orta orta üstü taraftarıyım. Öyle çok kolaya girmeye gerek yok bence.
Temelinize göre değişir bu.
Aynen. Orta orta üstü kaynak. Bir iki kaynakla çok rahat temel atılır.
Gerekiyorsa da kolay, orta, zor yapılabilir.
Bağlayıcı konular. Peki bağlayıcı konular neler?
Örnek vererek gidelim. Aslında açıklaması şu. AYT Fen çalışmana müsaade edecek, bunu sağlayacak konular var. Mesela.
En basitinden mol kavramı. Mol kavramını bilmeyen bir öğrencinin 12. sınıfta olsun 11. sınıf AYT kimyada çok zorlanmasını bekleriz.
Evet. Evet.
Çünkü konu direkt onu biliyor musunu kabul ediyor.
Aynen. Aynen.
Hani ben bu konuyu direkt istersen hızlıca sarayım.
Yani Newton hareket yasaları, iş güç enerji, yani o tarz aynen temel konulardan bahsediyoruz.
Newton hareketi, fizik bilimine giriş, madde özellikleri,
Bu konuların bağlayıcı kısımlarını TYT Fen'de bitirdin, güzelce taradın, oturttuğunu düşünüyorsun. Doğrudan ne yapıyorsun? AYT Fen'e geçiyorsun.
optik bağlayıcı bir konu değil.
Değil, değil asla. Hatta yani bir soru çıkıyor.
Evet.
Yani sen 120'de 119 kendini değerlendirebilirsin.
Aynen öyle.
Çok bir şey kaybettirmez sana.
Kesinlikle evet.
Optiği çalışırsın, bir dursun orada.
Evet.
Ama sen bu bağlayıcıları hallettikten sonra doğrudan AYT Fen'ine geçiş yap.
TYT biyolojide de bence yazın TYT biyolojiyi halletmek vakit varsa çok avantaj.
Yani evet, bir tarayabilirsin.
Evet.
Orada da sınıflandırma dışında tararsın.
Evet. Aynen.
AYT biyolojiyi çok bağlamıyor TYT biyoloji. Yine ufak tefek bağlantıları var ama çok bağlayıcı diyebileceğimiz bir kısım yok.
Ben bitirilmesi taraftarıyım. Çünkü tekrarı çok kolay.
Vaktin var. Aynen.
Haftada 2 TYT biyoloji denemesi tekrarı da olduğu için.
Aynen. Vaktin var. Onu da bir taradın. Sonra ne yaptın? AYT Fen'e geçtin. AYT Fen'e geçeceğiz. Burada bir kalsın bu. Gelelim şimdi TYT matematiğe.
İlk 12 konu.
Aynen. Yani senin ilk 12 konuda sıkıntı olduğunu düşünüyorsan. Peki bunlar neler? İşte sen denklem kurmakta, eşitsizlik yazmakta, mutlak, üslü, köklü, EBOB, EKOK bunlarda bir takım sıkıntılar yaşıyorsan problem çözümlerinde de sıkıntı yaşayacaksın.
Mutlak değer. Hı hı.
İlk önce bunları bir kaynaktan bence çok rahat halledersin. Öyle çok üst seviye bir kaynağa da gerek yok burada. Yani 3-4-5 ayarında böyle ortalama seviye bir kaynakla taramak çok çok yeterli.
Tabii burada biraz temeliniz de şey oluyor.
Aynen yani aynen.
Evet, ilk 12 konuda geçmiş yıllardaki pratiğiniz çok azsa gerekirse iki kaynak çözersiniz.
Yani
Ama ilk 12 konuyu halledip sonra bir ufak problemler kampı, problemler soru çözümü, problemler fasikülü, artık nereden ilerlemek isterseniz kendi planınızda nasılsa ilk 12 konuyu bitir.
olabilir. Aynen. Evet.
Problemleri rutin olarak başlat. Geometriye başla, üçgenleri yazın bitir.
Üçgenleri yazın bitirmek o kadar yeterli ki.
Kesinlikle.
O kadar yeterli ki.
Üçgenleri yazın sağlam iki kaynaktan bitir. Ben burada bir kaynak yeter diyemeyeceğim.
Yani.
Geometride soru görmek gerekiyor.
Seviyene göre yani.
Evet, biraz seviyede göre değişir ama ilk 12 konuyu bitir. Problem rutinine başla. Üçgenleri bitir. Sonra doğrudan fonksiyonları TYT ayağını bitirip hatta TYT AYT ayağını birlikte bitirip artık AYT matematiği, parabol,
Aynen. Hatta şuraya ekleyebiliriz bunu. İlk 12 konu bitti.
fonksiyon.
Problemlere başlattın kendini. Orada bir fonksiyona girdin artık yani.
Aynen. Fonksiyon.
Fonksiyon, oradan polinom, parabol bilmem ne 11 konularını taramaya başladın artık.
Yazın vakit olduğu için ben fonksiyonu tüm öğrencilerime TYT AYT 1 bitirtiyorum.
Evet ben de öyle yaptırıyorum.
Yani önce fonksiyonu TYT'yi halledeyim sonra AYT'yi halledeyim gibi değil.
Evet. Aynen.
Direkt dönüşümü, işte grafikleri, her şeyiyle yazın bitirmek AYT matematikte çok faydalı.
Aynen. İşte o TYT matematik kitabında fonksiyon kısmı bittiği an AYT kısmının konusuyla AYT kitabına başlıyoruz artık yani.
Bitti. Evet, AYT matematiğe geçiş için fonksiyon çok kritik.
Aynen.
İlk 12 konu Konu zaten kesin bitmeli. Problem rutin halinde belli bir yerde akmalı. Sonra artık matematiğe girdiğinizde de logaritmaya kadar olan konuları fonksiyon, parabol, denklem, trigo 1 tekrarı belki.
Aynen. Hatta bence burada Trigo 2 de yapılır. Yani Trigo 2 çok kısa bir zaman.
Evet.
12'deki o Trigo 2 kısmında okulda işleniyorken sen gider 11'den bir konuyu tekrar edersin. Yani ben böyle yapmıştım. İnanılmaz da faydalıydı benim için. Zaten orada bir denklem bir de yarım açı formülleri var.
Evet.
2-3 formül tipi var.
Evet aslında.
Onları öğren, AYT kitabından hemen tara yani.
Evet.
Çok önemli değil.
Trigo 1'in sıcakken. Yani burada biraz kaç kaynakla bitirdiğinle.
Aynen.
Mesela ikonik konuda biraz zorlanıyorsundur.
Yani. Aynen.
İki kaynak çözmen gerekirmiştir. AYT matematikte yazın 2-3 konu bitirirsin. Dünyanın sonu değil.
Ya bak şöyle de bir şey var. Diyelim ki sen yaptığın kafandaki planlamada okulun başlamasına 11 konuların bitmiyor. O zaman daha erken başla ders çalışmaya. Yani bu şekilde feragattan bahsettiğimiz şey bu.
Ya da günlük sayılarını arttır.
Günlük süreni arttır.
6 değil 8 olsun.
Aynen.
8 değil 9 olsun.
Bu planlamayı 12 başlayacak şekilde, 12 başında bitecek şekilde yap ki 12 başladığında avantajlı konumda olasın.
Burada 11'in AYT matematik konularını bitirmek bence yaz adına çok yeterli. Limit, türev, integrale giriş yapmanın hiçbir gereği yok.
Gerek yok, gerek yok. Yani 12'de ne yapacaksın?
Evet, aynısı. 12'de bomboş duracak mısın?
12'de ne yapacaksın? Aynen.
AYT matematiği yazın bitireceğim diye bir şeye girmektense ben 11 konularının bir kitaptan daha çözülmesinin taraftarıyım.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi gelelim AYT kısmına. Şimdi zaten AYT matematiği söyledik.
AYT fen.
Buradan aksın gitsin iki kaynaktan, bence minimum iki kaynaktan güzelce bir taransın bu 11 kısmı.
Evet. Minimum, minimum.
Güzelce otursun. Matematik nedir, temeli nedir onu bir oturtmak lazım.
Matematikte son şey de ekliyorum.
Tabii.
Hani siz yazın iki kaynaktan bitirdiyseniz, 11. sınıf konularını bitirdiyseniz kışın yine bunu bir kitaptan sürekli ara ara taramanız gerekecek.
Evet, evet.
Yani biz iki kaynakla AYT matematik biter gibi bir şey de anlaşılmasın burada.
Turlama. Kaç kaynak çözdün?
7'den fazla.
6 çözdüm ben de. AYT matematik.
Fasikülleri de sayarsam 7-8'e gidiyor.
Evet, aynen. Fasikülleri saymadan 6 kaynak kılçıksız çözdüm ben.
Ha.
Ya bunların 3'ünü yazın çözmüştüm. Kalan 3'ünü de okul dönemi, 12 dönemi bitirdim.
Yani ben de 11
Ki ben hepsini de bitirdim bir de. Öyle boş içinde bir soru bile göremezsin çözülmemiş.
tabii 3, 4, 5 bitti. Karekök bitirdim ben işte <laughs> sonra bilgi sarmal bitirdim.
Acil, orijinal, 3D.
Acil bitirdim, orijinal bitirdim, 3D bitirdim.
<laughs>
Bir de apotemi fasiküllerini sayıyorum.
Aynen ben de onları çözdüm.
Onlar da bir kitap kadar 7.
Aynen.
Yani.
Bayağı var. Ben de aynı şekilde benzer şeyler çözdüm.
Ki Eyüp B yoktu, Barış yoktu, Ergi yoktu bizim zamanımızda.
Evet. Evet.
Olsa onları da bitirirdim.
<laughs> Olsa ben de onları da çözerdim.
Onları da bitirirdim.
Şimdi gelelim AYT fenimize. Ne yapıyoruz AYT fende?
AYT fen. Bence fizikte mekanik bitmeli.
Bitsin. Evet.
11 mekaniği bir tekrar edilsin yani.
Ya İtme momentumdur, tork denge, atışlar, enerji, o kısımları bitir.
Momentum, atışlar, enerji.
O mekanik kısmını bitir. Elektrik, manyetizma, yani ben vakit varsa bitir ama yoksa o kalabilir.
Vakit varsa.
Onu hemen 12'nin baş konuları çünkü baş sarmoniktir.
Dünyanın sonuna değil.
O kısımlarda bir ufak bir boşluğun oluşacak.
Çembersel. Hı hı.
Orada bir elektrik manyetizma atarsın, güzel de oturtursun ama mekanik kısmını bitir. Çünkü çembersel de 11'e bağlanacak. Oradaki kuvvet şeyleri.
Evet.
Basit harmonik de bağlanacak.
Bağlanacak.
Dalgalar zaten TYT'dekiyle çok benzer. Sadece kırınımı eklenecek vesaire. Hani ufak eklemeler yapılacak. 11 fen kısmı 12 fenden çok çok daha zor.
O yüzden 11 feni adam akıllı oturtmuşsan 12 feni de rahatlıkla yaparsın zaten.
Evet. Okulda
Fizik anlamında böyle diyebiliriz. Kimya.
bence 11 kimya. Ya benim çok büyük bir avantajım vardı. AYT denemeleri başladığında benim 11 kimyalarım çok yüksek geliyordu.
Evet.
11'de çünkü çok sağlam 3-4 kaynaktan halletmiştim.
Evet.
Bunu yazın siz de yapabilirsiniz. 2 kaynaktan 11 kimya konularını bitiren birisi 12.
Aynen.
sınıfta böyle Aralık Kasım aylarına geldiğinde diğer arkadaşları hız denge çalışırken kendisi bir kaynaktan daha çözer.
Evet.
Aa ben bunları biliyorum zaten der.
Aynen. Aynen. Ben de böyleydim.
10 numara yoluna devam eder. Ben de böyleydim yani.
Ben de aynısını yaptım.
İlk AYT kimya denemem benim. O zaman Özdebirler vardı. Özdebirler'de organik sorulmuyordu. Ben 13'te 13 yapmıştım yine.
Ya ben de yapardım yani.
Yani.
Kimya kısmı o mantığı oturttuktan sonra hatırlaması da çok kolay.
Devamı full işlem. Biz geçen hafta çözdük.
Çok çok kolay oluyor.
Gene hatırlıyorduk.
Aynen geçen hafta çözdük. Ya kimyada baştan sona yapılsın ya.
O yüzden 11 kimya.
Orada belki gazlar atlanabilir.
2
Belki. Orası bazen çünkü kitapların içerisi çok işlemli.
uzun oluyor.
Onu uğraştırıyor. Onun yerine aynen enerji, hız, dengeyi bitirmek kaydıyla gazları çalışıp çalışmamaya karar verebilirsiniz.
Vaktine göre. Kesinlikle. İki kaynak bence çok ideal olacaktır.
İki kaynak güzeldir kimyada akar. Yani alt seviyeden başlıyorsanız da 3 diyelim hadi.
Yani.
Ha, onun üzerine çıkmak da artık birazcık da şov oluyor. Gerek yok orada.
Palme Aydın olabilir, Orbital Aydın olabilir.
Aynen. Aynen ben de orbital diyecektim.
Nasıl isterseniz.
Ben orbital aydın çözdüm.
Ben Palme Aydın çözdüm.
Palme organik çözdüm. Gelelim biyolojiye. Şimdi biyolojide şöyle bir husus var bence.
Sistemler unutulabiliyor.
Unutuluyor. Unutulabiliyor değil. Unutuluyor. Sanki hiç çalışmamış gibi de hissedebiliyorsunuz. Ama emin olun artık böyle 6. 7. tekrarlarda hele ki kendi notlarınızı çıkartarak yapıyorsanız tekrarları kafanıza bir şekilde kodlanıyor. Hatta bazen ben şeyi yaşıyordum. Konuyu bilmesem bile soruyu okuduğumda evet bu böyleydi, tamam buydu diyebiliyordum. Yani artık soru üzerinden de konu tekrarı yapmaya başlamıştım. O yüzden biyolojiyi bir kere bitirin. Sistemler bir kere bitsin adam akıllı.
Evet.
Sonrasında zaten bunu aylık tekrar olabilir, 1,5 aylık
Sistemler soru bankası var. Yani haftada her sistemden böyle biraz biraz çözülebilir.
olabilir.
Yani MEB kitabı okunabilir. Çok, evet, çok zaman maliyeti yok biyolojide.
Defter oku, kendi defterini oku. Bak 12. sınıfta sistemler notu çıkarmak yerine yazın bir çıkart bunu. Sonra 12'de onu tara.
Evet.
Sürekli o sistemlerini oku.
Ne kadar erken aşina olsun. Mesela sistemleri Ocak ayında bitirmiş birisi sınava kadar 3 tur tam sistemleri tekrar edebilir.
Evet.
Temmuz ayında, Ağustos ayında bitirmiş birisi defalarca tekrar edebilir.
Aynen. Evet.
Onun kalıcı öğrenmesi de bence daha sağlıklı olacaktır. Yani 11 fen adına baştan alacaksak mekanik konularını, fizikte 11 kimya konularının tamamını ve sistemlerde bence burada en az zaman harcanabilecek şey, yani 11 fizikte 11 kimyanın ben kesin bitmesini isterim.
Kesinlikle. Evet.
Bir şey egale edilecekse ben burada 11 biyolojiyi egale etmek isterdim.
Yes. 11 biyoloji tamam %100 öğrenme de hangi sistemin ne olduğunu, hücreleri, münceleri onları bir bil yani. Bir yine kulak aşinalığın olsun.
Evet. Belki bir kitaptan biter.
Yani ya buradaki en başa dönecek olursak yapman gereken şey 12 başlayana kadar sen neyi bitirebiliyorsan bitir.
Yine de bitsin. Kesinlikle. Ama saçma şeyler de bitirmesin.
Kesinlikle yani bol bol vaktin var.
TYT sosyal, optik, kaldırma kuvveti, basınç gibi.
Evet o söylediğimiz dikkat et. Aynen.
Sürekli tekrar isteyen, az net getiren kısımları da koş koş bitirmeye gerek yok.
Aynen.
Hiç mi bir şey yapamıyorsun? Bu videoyu derece izlemiyorsan da izliyorsan bile TYT'nin Türkçe, matematik, geometride üçgenler kısmını kesinlikle bitir yazın.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Yazın bunları bitirmek Her halükarda seni birkaç adım önde başlar.
Evet.
AYT'de bir şekilde kışın hallettiğin bir senaryoda yine güzel bir derece elde etmen de yazın TYT'yi bitirmek faydalı olacaktır.
Hı hı. Yani kapanışı ben şey diye almak istiyorum. Sen artık bir derece öğrencisisin. Bunu kafana koy. Sen en kısa vakitte ders çalışman gerekiyor. Senin tek işin ders çalışmak. Derece istiyorsan çok fazla şeyden feragat edeceksin.
Evet.
Sosyal hayat, eğlence, o bu şu. Kendini kapatacaksın yani.
Hiçbiri yoktu.
Ya o işleri geç. Ben hem eğleneyim hem ders çalışayım. Ama bunu kendi psikolojini koruyabilecek şekilde planlaman lazım.
Evet.
Yani yorumlara bazı arkadaşlar yazıyor, ben görüyorum hani böyle de ders çalışılmaz, bu 12 ay sürmez falan. Tamam, biz bunu böyle yapabildik. Sen yapamıyor olabilirsin ama sen de pazar günü bir gününü ayırmak yerine 1,5 gününü ayır. Ama onu bir şekilde yüksek saatlere yedirerek planlaman lazım kesinlikle.
Hı hı.
Ya az çalışmayla olmuyor.
Baştan ufak ufak da olsa 6 saat, 4 saatle başlayarak yazın bunu 8-9'lara çıkarırsan kışın da şey olursun.
Aynen.
Evet, benim bunları yapmam gerekiyor. Yapacağım şey belli. Daha rahat hissedersin kendini.
Evet.
Yazın bir temel atmak.
Aynen. Aynen öyle. Yani bu şekilde derece öğrencisiysen otur dersini çalış. Rica ediyoruz.
Kesin.
Yani hedeflerine ulaşabilmen için.
Yetişir mi diye sormak yerine gidip ders çalış.
Aynen. Kapanışı alabiliriz. Umarız sizin için faydalı olmuştur bu video. Yani biz burada amacımız kesinlikle bir baskı oluşturmak, psikolojik olarak sizi korkutmak değil, birazcık gerçekleri konuşmak.
İşte evet.
Yani hiç kimse emek vermeden karşılığında bir şey almadı bu süreç içerisinde.
Hı hı.
Siz de alamayacaksınız eğer emek vermezseniz. Emek vermeniz gerekiyor. Bunun bilincinde olun, farkında olun.
Emeğinizi mantıklı yerlere verin.
Aynen öyle.
Bizim izlediğimiz senaryolarda aşağı yukarı buna yakındı.
Evet.
Siz de bunu baz alarak kendi aklınızdan geçenleri de kurcalayarak işte 2 kitap olmaz, 3 kitap olur. Palme Aydın olmaz, Orbital Aydın olur.
Aynen.
Yine de size mantıklı gelen bir senaryoyla yavaş yavaş da olsa başlamanız ileride sizin için çok daha sağlıklı olacaktır diyerekten hepinize bu yolda şimdiden evet, umarım güzel bir şekilde atlatırsınız.
Evet. Başarılar diliyoruz. <laughs> Umarız faydalı olur.
Biraz uzun bir süreç olacak ama dayanın.
Dayanın, evet. Dişinizi sıkın, dersinizi çalışın.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>